Haftalık burç yorumlarımız. Evet, yükselen burcu, ay burcu ve kendi kova olanlar. Bakalım sevgili kovaları bu hafta neler bekliyor? Evet, bu arada dumanımız da Başak Burcu olarak toplantımıza, şey burcumuzun yorumuna katıldı. Hadi otur anneciğim, burç dinliyoruz, anlatıyoruz. Evet, e, sevgili e, kovalar, biliyorsunuz Jüpiter ve Satürn sizin burcunuzda retro yapıyor. Retro yaptığı için sevgili kovaların zaman zaman eski günlere karşı takıntıları başlıyor. Eskiden yaptığı hatalar, eskiden yaptığı konular tekrar tekrar karşılarına çıkabilir. Ve bu arada sevgili kovaların en büyük özelliklerinden biri e, enerjilerini yüksek frekanslı işlere e, dopingleyerek, daha isteyerek oraya gitmek istiyorlar. Yani yolları çok uzun. Uranüs çünkü Boğa burcunda, biliyorsun kovanın yöneticisi, biraz sabit konulara takılmış durumdalar. Uranüs Boğa'da çok fazla rahat edemiyor. Çünkü kovanın yöneticisi. Fırsatlar, yenilikler, özellikle aile içinde yaşanacak olan değişimler söz konusu. Bir sürü kova bulunduğu adresten başka adrese gitmek isteyebilir. Dikkatli olmak gerekiyor. Bu arada aşkla ilgili konular gündeme geliyor. Sevgili kovaların e, sosyal ilişkiler, aşk ilişkileriyle ilgili yolculuklar söz konusu. Dengeler çok önemli sevgili kovalar. E, şimdi Güneş e, biliyorsunuz Terazi burcunda, aynı zamanda Terazi burcuna geçiyor. Merkür'le birlikte, Mars'la birlikte hareket edecek. Terazi burcunda Merkür'le Mars'ın birlikte ilerlemesi yolculukları da gündeme getiriyor. Kovaların aklında çünkü Jüpiter Satürn'de var ya, eski sevgililer, eski aşklar galiba. Hani vardır ya, eskiden şunu yaşamıştık, acaba tekrar o ne yapıyor, o neler yapıyor. Onlar gündeme gelecek. O yüzden sevgili kovalar eski dostlarını, eski arkadaşlarını, yarım kalmış ilişkileri tekrar tekrar gözden geçirecekler. Ve hatta biliyorsunuz Merkür Retrosu haftaya başlayacağı için yavaş yavaş Merkür'ün ayak seslerini duyuyor. Ve sevgili kovalar eski aşklarını yeniden düşünmek, yeniden planlamak, yeni olayları biraz geriye atıp eskiye takılma konusunda oldukça zekice düşünüyorlar. Acaba ne yapsak? Minik minik planlar yapıyorlar. Vardır ya eski sevgiliye tekrar e, gitmek için ya da eski işlere, her zaman bu sevgili olmayabiliyor tabii ki. Eski işler, eski sosyal olaylar, onlarla ilgili eskiden yapıp hata olarak kabul edip bir türlü düzeltemediği olaylar tekrar gündeme geliyor. Evet, kovaların en büyük özellikleri bu ara o.
Ve tabii sürpriz paralar var. Dolunay çünkü para evlerinde. E, parayla ilgili birazcık voltaj yükselmeleri olabilir. E, uzun süredir iş yaptığı olaylarla ilgili yeni bir gündem oluşturabilir. Sanatsal ve yaratıcı tarafları ortaya çıkacak kovaların. İş yaptığı olayların çapını biraz daha büyütecek, biraz daha yükseltecek. Bu ara bizim dumanımız da burç dinliyor. Kova burcu değil ama. <laughs> Ondan sonra e, sevgili e, kovalar, bu ara özgürlüklerinizle ilgili bir sürü konuları gündeme getirecek. Evet, kovaların yapmaları gereken tek şey güçlerinin farkında olmaları, yaratıcı ve yapıcı taraflarını biraz daha volümlerini yükseltmeli. İş konusunda, çevresel konularda önemli insanlarla diyaloglarını yeniden geliştirmeli. Yani onlar için güzel şeyler var, güzel planlar var ama o planları e, uzun süredir yapmak istemiyorlardı. Arkaya atmışlardı. Tekrar onları gündeme getirecekler. Jüpiter ve Satürn retrosu bir, Merkür retrosu başlıyor haftaya iki ve aynı zamanda sevelim oğlum seni. Evet, sev beni diyor. Ve yeniden e, yapacağı çok şeyler var kovaların. Eskiden e, geçmiş hayatlarında, geçmiş haftalarda, geçmiş yıllarda e, arkaya attığı konuları tekrar e, gündeme getirecek. Evet, bunları güzel bir şekilde yapıyor. Hafta ortasında çok dikkatli olsunlar. Ani bir seyahatleri var. Aniden gelecek olan durumlar var. Hafta ortasına doğru aile içinde yaşanacak olaylar var. Bütün bunlar yeniden gündemde. Kazan geriye dönüş, ibre geriye gidiyor ve kovaların gelecekle ilgili konuları tekrar tekrar düşünerek gündeme getiriyorlar. Ve kovaların e, belki de uzun süredir görüşmediği insanlarla yeniden iş pozisyonları karşılarına çıkıyor. Hani o sonuç olarak özetlersek geçmiş, geleceğe yeniden yapılanma, geçmişteki işler. Bu hafta çok dikkat etsinler trafiğe çıkarken. Sözlerine düşünerek konuşsunlar. İş konusunda da yapacağı çalışmalarda önemli işlerini altına imza atacaklar. Düşünerek karar versinler. Haftaya bırakmasınlar. Bugünün işini bu hafta bitirsinler diyoruz ve siz sevgili kovalar, sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.